Merhaba. BİM'de bu salı yani 8 Mart'ta neler var? Temizlik ürünleri ve Ülker'den nostaljik abur cuburlar var. Birlikte bakalım. Omo toz deterjan 7,5 kilogramlık 79,90. Marc Banyo mutfak temizleyici 1 litrelik sprey şişesinde 19,90. Ben küsuratları yuvarlayayım, vaktinizi almayayım. Malum yarın pazartesi yeni hafta, belki işler vardır, çoluk çocuk, o yüzden fazla vaktinizi almayayım. Pofu dev kağıt havlu 9 lira. Bloom tuvalet kağıdı 32 rulo 69 TL. Mr. Green selülozik bulaşık süngeri 2 tane var içerisinde 7 lira. Bebem Natural bebek bezleri de var. Bunların da numaralarına göre değişiyor. 109 lira paket fiyatı. Fairy losyon sıvı bulaşık deterjanı 1 litrelik 2 tane avantaj paketinde 35 TL. Domestos Cif krem ikili şekilde 37 lira. Videonun başında beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Desteğiniz için çok teşekkürler değerli dostlar. Bind activit bulaşık makinesi tableti içinde 100 tane var 70 lira. Asperox temizlik sıvısı da çok amaçlı temizlik sıvısı 4 litrelik 30 TL. Bu salı BİM'de neler var? ABC konsantre yumuşatıcı da var 750 ml 19 lira, 30 yıkama yapabiliyormuşsunuz bu arada. Fakirden ahşap temizleyici 1 litrelik 12 TL. Dalan geleneksel zeytinyağlı Prina sabunu üçlü 3 kalıp 10 TL. Molped antibakteriyel günlük pet 13 lira, 28'li 26'lı normal pet 25 lira. Bir de gece kullanımı 18'li 25 TL. Calgon kireç önleyici 22 lira. Jenny and Willy ıslak tuvalet kağıdı. Bu da bebeklerin veya küçük çocukların işte tuvalet sonrası 10 TL ıslak havlu ama ıslak tuvalet kağıdı tarzında. Parex mikrofiber temizlik bezi 3 tane var içerisinde 17 TL. Ultra Fresh temizleme mendili 80 yaprak. Bu da standart bir hani böyle temizlik bezi var ya, ıslak havlu gibi düşünün ama onun kimyasallarla güçlendirilmiş hali 20 lira. Agu Baby ıslak havlu 56 tane var içerisinde 5,75. Bind activit bulaşık makinesi kokusu 6,50. Bind activit bulaşık makinesi temizleyicisi de var. Bu da yine ikili şekilde tablet 6 TL. T-Brush tablet diş macunu 90'lı paketi 40 lira. Dentbo diş fırçası bambu şeklinde 16 TL. Ülker'den nostaljik abur cuburlar da var dedik. Çocukluğumuza geri döndük. Bu salı hatırlayacağız. 2,25 çubuk kraker peynirli. Biskrem kakao dolgulu bisküvi önceleri böyle misafire çayın yanına ikram edilirdi. 8 lira.
Ülker kare çikolatada nostaljik ambalajında 7,25, bu salı Bim mağazalarında bunlar. Ülker badem kraker 135 gram 5 TL. Ülker petibör bisküvi 800 gramlık 23 lira. 9 kat tat kremalı gofret fındıklı ve muzlu olmak üzere 1,50. Yeni gelen değerli takipçilerimiz, izleyicilerimize hoş geldiniz diyelim ve beğen butonuna bastığınız için de ayrıca teşekkür edelim. İkram çikolatalı bisküvi 4 lira. Luna, bu da yine nostalji ürünlerden unutulmayan Ülker lezzetlerinden 2,25. Bumbo portakal aromalı kakaolu bisküvi 5 TL. Hanımeller asorti bisküvi 5,90 hatta 6 lira. Ben en çok şu dikdörtgen üstü şekerli gibi olanı çok seviyordum bunların içinde. Ülker fındıklı çikolata 65 gram 7,50. Ülker finger bisküvi 750 gramlık 23 TL. Tam çaya batırmalık böyle. Rodeo, bu da karamelli fıstıklı çikolata 3 TL. Albeni karamelize bisküvili çikolata kaplı bar 2,50. Bu normal Albeni'den biraz daha farklı herhalde. Balparmak narenciye balı doğal çiçek balı 46 lira. Melis sarımsak turşusu 10 TL. Bunu evlerde hiç yapılıyor mu? Ayrıca yani normal turşuların içine koyuyoruz ama böyle ayrıca sarımsak turşusu yapılmıyor galiba. İlk gün reçel çeşitleri çıtır kabak, gül, süt ve cevizli kuru incir. 17 TL 350 gramlık cam kavanozlar. Fiskokrem fındık kreması 37 lira. Süsse esmerim bisküvi üçlü paket 8 TL. Porleo kakaolu bisküvi 9 lira. Haribo yumuşak şeker 9 TL. Lupo sandviç kek 9 lira. Dankek bu da arkadaşlar 9 TL. UFO draje var çikolatalı 2,50. Dankek kakaolu baton kek de yine 10 lira. Kekstra'nın nostaljik paketinde 2 lira 10 kuruş jöleli kek. Çoko Krem'in kakaolu fındık kreması çocukken böyle çok almışızdır 4,25. Oslo kadife donat kek 2,25. Besin kremalı gofret var 200 gramlık 7 TL. Ozmo Club kakaolu kek 2,25. Vivident vitaminli sakızda 6 lira. Obsesso soğuk kahve var son ürün, bu da 8 TL. İzlediğiniz ve beğendiğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek dileğiyle şimdiden mutlu ve de hayırlı haftalar dileyelim.